Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün ya dur.
Bugün
Bugün kardeşimle Cuphead oynayacağım Yaman'la.
evet kapat. Birbirine destek olun, tamam mı? Onu da biliyorum.
Aslında birinci adada değiliz tabii. Aslında bütün ilerlemeyi ben kendi hesabımda yaptım.
Şu an dördüncü odadayız arkadaşlar.
Ya dördüncü ada değil Yaman, sen konuşma.
Evet. Niye?
Bilmeyeyim. Benim kendi hesabımda regular çoğu. Sadece arı ve şey kaldı. Arı ve şu robot boss'u kaldı. Onları bitince şeytana geliyorum. Ama bu babamın hesabı. Üçüncü adaya kadar gittim. Çoğu da simple. Yani birinci ada full regular olsa bile. Diğer ikinci ada ve üçüncü ada full simple'da yaptık. Neyse. Çok konuşmadan patates en kolay ikinci boss'a girelim.
İkinci boş bu. Evet, doğru, ikinci boş.
En kolay ikinci boss bu. Silahları ayarlamadık bu arada. Direkt girdik. <clears throat>
Dün Adada bunu oynuyorduk. Önce silahlarımız değişmişti. Bir de bunu almıştım ben.
Benim hesabımda oynuyorduk. O yüzden silahları bilmiyorum. Ne hiçbir silah seçmedim.
Yok.
<clears throat> Evet de zaten bunu Chaser'la bile geçersin. Çok kolay.
Yok. Yok. Yok.
Chaser'la bile geçilir. Çok kolay. Boss. Anam.
Yok.
Ya benim canım gitmeye başladı.
Ben bunu aldım.
<clears throat> Ben şimdi hangisini almıştım? İyi, buna zıpladığım iyi oldu çünkü bunu almış.
Abi neye ışınlandım ben? Doğru, bir can almıştım. Ben bunu da aldım.
Öl ya. Nedense bu yavaş ölüyor.
O kadar çok vurdum be.
Çok kolay bir boss. Canı da az olan bir boss. Ama yani yavaş ölüyor. Hah, öldü. Bu ara söylemeyi unuttum. Cuphead benim, Magman Yaman.
Evet.
Magman kardeşim yani işte.
Evet.
A aldık.
Abi. Biz bunu altın yap.
Ya öyle desen anlamazlar.
Sen yap.
Gel.
Ben ona altına para.
Direkt Chaser çekerim burada.
Önce.
Dur bir bakayım.
Tamam, şunu alayım. Neden lobur aldım ben de bilmiyorum.
Ben de yapayım mı? Aa, ben yok.
Çık çık. Hızlı çık ya.
Ben
Tamam.
Abi şu Amerika her yeri bulur ama güçsüz. Değil mi abi? Evet.
Aynen güçsüz.
Ama her yeri insanlar falan olursa o her yeri bulur değil mi?
Ama çok güçsüz. O kadar güçsüz ki dünyanın en güçsüzü.
Hadi abi öyle bir şey yoktu.
Yaman dünya kadar demiyorum ben. Dünyanın en güçsüzü.
Ha.
Hem de evrenin en güçsüzü.
Hı. Gel abi. Ben diyorum bu. Yok. Ne tamam ben geldim. Ya buradan atlayayım mı?
Bak bunda çok işe yarar. Allah. <clears throat> Bunda çok işe yarar şey.
Neyi?
Heh şey. Hani vardı ya hani şu şey makinesi.
Hadi gel. Hile niye yapmıyorsun?
<laughs> Ya yapamadım. Tek başıma sadece Cuphead gözükecekti. Yapamadım onu.
Aa, ben de geldim seninle birlikte. Aa ben zıpladım.
Oho artı.
Ya.
Yani
Bunu da yaptık arkadaşlar. Evet.
zaten altın. Şimdi birinci olarak bunu seçeyim. İkinci olarak da bunun için Chaser.
Ben ne aldım? Ben bunu. Gel bu. Değil mi?
En kolay ikinci boss demiştim yani patates. <laughs> Havuç soğanı. Birinci de bu. Çok kolay. Tek
Hayır kolay değil.
<clears throat> üç mekaniği var.
Kolay değil.
Tüm phase'leri sayarsak 3 mekaniği var. Bir tanesi böyle el şey kafa, bak bu saldırısı ikinci. Birinci böyle boş boş zıplaması. Üçüncü de o mezar oluncaki mekaniği.
Ben bunu mezara saklıyorum. Mezara.
Ben altımı saklamıyorum.
Arkadaşlar mezar o kadar zor değil, değil mi abi? Değil mi?
Ya ama nasıl bir canın olabilir ya?
Ne oldu? Ben bastım bastım.
Ama bakın Chaser burada işe yarıyor. Anam ya Yaman ya. Niye fake atıyorsun bana? Seni kurtaracağım diye gelmiştim. Neyse her türlü 3 HP yazacağım.
Çok var. Çok verdi. Ne vardı? Çünkü benim sayemde ultimi bastım.
Hayır.
Benim sayemde.
Oho gene A artı. Önceki A eksiymiş, şimdi A artı olmuş.
Yes. Abi bunu artı yaptık abi. Ben şaka yaptım abi. Tamam. Ben bir şey olur mu? Gel.
Paramız yokmuş.
Şaka ben yaptım. Gel.
Gel şunu yapalım.
Hop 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 hop.
Ya ne tükürüyorum be?
Altında çünkü sen sakladın. Hop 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 hop.
Ama o da şeytan.
Hop. Senin yüzün tükürük tükürük pis. Pis tükürük oldu.
Evet de çok iyi işte, altın alıyorsunuz bedava.
Ama altını saklama.
E ne yapayım?
Çok da oluyor ama.
Ya benim nasıl canım gitti ya? Ya benim nasıl orada canım gitmiş olabilir? Normalde gitmiyordu, şimdi gidiyor.
Çok az kalmış benim. Bu. Ay çok ultimi kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Hop. Ha sen bunlar. Benim için aha bulabilirim. Ultim bak. Son ultimizi bastı. Öyle bu zor değil. Kolay. Ya. Ya, zor mu ne ya? Beni niye kurtarmadın?
Bu daha önemli.
Hayır. Niye beni kurtarmadın ya? Sen beni ama yapmıyorsun. Yapmıyorsun ya.
Yapacağım lan, ne bağırıyorsun?
Yapma baba, yapmıyorsun. Yap.
Bekle. Yaparsam öleceğim.
Yap. Sen yap. Yapsana.
Ya ulti niye basmadın sen peki? Onu da söylesene.
Çünkü yanıma saplayalım. O zaman siz yanıma alıp geliyorum.
Ya
Bak beni ikinci olduğumda o canımı alıp geleceğim bir dahaki. Ama canım iyi oldu.
lan ne yaptın? Aa 3 oldu. <laughs> Gene de 3 oldu.
Herkese ben geldim senin canını alıp.
Ama gene de 3 oldu. 2 olmadı. Garip bir şey oldu. Ya. Ne yapalım? Şunu yapmam mı?
Abi bu artık bize altınımızı versin.
Onu vermiyor altın mı?
Aldık mı?
Gel şey yapalım. Şu Hilda Bird'ü yok ya da.
Ne?
Şu çiçeği yapak. Çiçek. Tamam da iyi.
Yapalım. Bu bizim aktı. Aktı. Ne var size? Sizi uçuşuyoruz.
Ben uçmadım. Şunu sıkıyorum ben.
Arkadaşlar ya. Artık bir abone olun. Tamam mı? Abone olun ya. 100.000 plaketimiz olsun.
Ya ben 100.000 plaketi imkansız benim almam.
Benim için yapın ya.
100.000 plaketi bırak. 100.000 aboneyi bırak. Benim 100.000 izleyicim yok Yaman.
Lütfen abone olun ya. Abone. Benim telefonumdan abone olun.
Evet, toplam 100.000 mi? Öyle bir şeydi.
Çıldırtmayın beni.
Toplam izlenme sayısı
Çıldırtırsanız sizi yerim.
ne? Arkadaşlar Yaman sizi yiyecekmiş abone olmazsanız.
Yerim tam. Ne var?
Bir de tadınız güzelmiş de.
Tadınız güzelmiş.
Tadınız güzelmiş diyor. Diyecekmiş sonra.
Ham ham. Yerim.
Bak bu Yaman da bunun gibi delirdi. Bak neden delirdi bu biliyor musunuz? Siz abone olup like atmadığınız için delirdi bu çiçek. Allah! Neyse oyuna dönelim artık.
Dedim. Evet. Acımız gittiğinde o garip şey geliyor.
Ekran bulanıyor değil mi?
Geliyor. Kesin bu.
Ya bu ulti de uzaktan sıkamıyor ya. En kötü yanı o. Tamam o zaman bununla sıkarım. Bunu da attım. Hadi knockout yazısı gelsin artık.
Ya
Heh.
bak arkadaşlar bak ben dikine attığını ölmüyorum.
Sonunda ya.
Değil mi abi? Dikine attığını kendine. Çünkü oyun bitti önce.
İyi, bu da A oldu. A. Aynen A oldu.
Artık biz dördüncü bölüm bitti değil mi?
Videomuz bu kadar olsun mu? Hı?
Evet. Dördüncü adaya gidelim.
Videomuz bu kadar olsun. Bu yani aslında birinci adanın tamamını yaparız kolaylıkla.
Yaptık bile.
Ama video çok uzar. Ay uzamaz da. İşte ben çok böyle bir bölümde birinci adayı bitirmek istemiyorum. Bu bölümde patatesi yaptık. Şunu yaptık. Şu Running yaptık.
Bunu yaptık. Bunu yaptık.
Bir de şu mavi topu yaptık.
Bunu yaptık. Bunu yaptık.
Hem de Flowey yaptık. Flowey. Yani adı neydi ya?
Bunu yaptık. Bunu yapamadım.
Niye girdin ya?
Gösterdim zaten.
Hem de Hilda şey, hani uçak var ya, uçak boss'u, ondan bahsediyorum Hilda Bird'den. İşte uzun lafın kısası şunu yapmadık. Bir de şunu yap.
Onlar var çünkü. Değil mi abi? Değil mi?
Ha.
Arkadaşlar abimi dövdü de onu anneme söyleyeyim.
Gel. Bir de son olarak şu tutorial'ı yapalım sizinle.
Ben gittim. Arkadaşlar unutmayın bak ben benim.
Ya. Bana bırak. Ya hiç çıldırtma.
<laughs> İşte Cuphead benim belli ya arkadaşlar, iyi oynadığım için. Ama sen benim yaptığım hareketleri yapamazsın.
Yapmıştım dün akşam. İstersen yapayım mı? Aha, yapamam.
Yapayım mı ben? Bekle bekle.
Yaptım. Ama ben evet tamam.
Ama bak buraya gelmen lazım. Üçünü birden.
Aa.
Yapamıyorsun işte ya.
Ama bunu yapamam ki. Çünkü bebeğim daha.
Sen de işine gelince hep bebeğim de.
Ama büyüğüm istedim ben. Ya abi. Ben içime ne?
Ben çıkmadım. Gel. Gel.
Geliyor bu.
Allah kaçtı.
Ama ben de böyle yaptım abi.
Ah.
Artık videoda bu kadar olsun. Arkadaşlar.
Aynen, video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız Yaman gece 3'te gelirmiş. Sizi yermiş değil mi Yaman?
Ham ham ham.
Ha, sinirlendirmeyin Yaman'ı.
Ne?
Ha bir de az önceki çiçek var ya. Gece 3'te yok, Yaman gelemez. Yaman evi bilmiyor da gece 3'te o çiçek gelir. Size böyle delirir. Oradaki delirdiği gibi. Sonra size tohumlar atar. Hadi bay.